Trafik kazalarında iki eli ya da iki ayağı kopan insanlar nasıl abdest alıp namaz kılacaklar?
Evet, bakın namaz ne kadar önemli görüyor musunuz? Bu kişiler bile namaz kılmakta muaf değildir. İki eli ve iki ayağı olmayan kimseler eğer mümkünse yanında kendisine e, yüzünü yıkayacak, başına mes verecek bir kimse, yani bunun şimdi elleri yok ya, işte kollarını yıkayabilecek kimseler varsa onlardan yardım isterler. Ee, eğer bunların yardım etme ihtimali yüksekse onlardan yardım isterler. Ama ben yardım istiyorum, sürekli yardım istiyorum, kızıyorlar, istemiyorlar falan gibi düşünüyorsa o zaman onlardan yardım istemesine gerek yok. O zaman yapacağı şey nedir? Toprak cinsinden olan bir şeyle, bu tuğla olabilir, kiremit olabilir, toprak olan e, cinsinden olan, olan bir şeye yüzünün her iki tarafını, yani sağ tarafını ve sol tarafını sürterek bu şekilde abdest, teyemmüm abdesti alır ve namazını da bu abdestle kılar. Eğer bunu da yapacak gücü yoksa, bakın çok önemli, eğer bunu da yapacak gücü yoksa, e, abdesti yok, teyemmüm abdesti yok, peki hiç namaz kılmasın mı? Evet, bu şekilde abdestsiz olarak namazını yine kılsın. Çünkü bak görevini, vazifesini yerine getiriyor ve başka bir çaresi de yok onun. Bu şekilde bile e, hani bazıları diyor ki bundan e, namaz düşer. Hayır efendim. Yine bu kimse e, bu şekilde namazını kılsın ki hiç olmazsa Allah ile arasındaki rabıta devam etsin. Gerçek rabıta bu zaten.
Değil mi hocam? O bağlılığın devam etmesi lazım.
Evet, Allah ile arasındaki e, bağlantı devam etsin. Kesinti olmasın arasında.
Eyvallah hocam. Teşekkür ederiz.